Merhaba arkadaşlar. Bugün size Fasterpos programında iade işlemini anlatacağım. Güne başla diyoruz. Müşterimiz iade getirdiği zaman Fasterpos'ta iade tuşuna basarak iade işlemini yapabiliyoruz. İade butonuna tıkladığımız zaman bize bir satış belge barkodu sorar. Burada daha önce müşteri vermiş olduğumuz bilgi fişinin altında bir barkod vardır. Onu soruyor. Yani şeyin satmış olduğumuz ürünlerin iade, iade almış olduğumuz ürünün barkodunu değil, e, fişin altındaki barkodu soruyor. Bir tane örnek fişim var, onu okutuyorum. Okuttuğumuz zaman e, bu fişteki ürünlerin listesi geliyor. İade almış olduğumuz ürün veya ürünleri seçiyoruz. Seçecek mesela. Bunları ekle dediğimiz zaman satış ekranına atıyor. Burada iade belge numarası soruyor. Burada gider pusulası kestiysek eğer onun numarasını yazabiliriz veya herhangi bir numarası sallayabiliriz veya boş bırakabiliriz. Tamam dediğimiz zaman iade işlemi karşımıza geliyor. İade yanıp sönüyor. Ee, yazdır tamam veya tamam dersek iadesini e, nakit olarak geri verdiğimizi, parasını geri iade ettiğimizi e, ifade ederiz. Eğer viza olarak e, vizasını iptal edersek de ödeme kısmından vizasını yine iptal edebiliyoruz. E, bu iade işlemi bitirdiğimiz zaman bu stoklar karşı, e, stoklarımıza geri dönüyor miktar kadar. E, artı kasamızdan bu kadarlık bir e, şey rakam düşmüş oluyor. Tamam deyip bitirelim. İade işlemini yaptık. Müşteri fişini getirmemiş olsun. Yani e, fiş yok altında ama ürünü iade getirmiş. O da nasıl iade alacağız? İadeye tıkladık. Satış belge barkodumuz yok. Kapattığımız zaman yine gider belgesi, gider pusulası belgesi, belge numarasını soruyor. Burada numarasını yazıyoruz pusulanın. Tamam dediğimiz zaman e, bu sefer iade almış olduğumuz ürünün barkodunu soruyor. Ürünü okuttuğumuz zaman iadesini aldı. iki buçuk lira. Aynı şekilde tamam veya tamam yazdı diyerek bitirebiliriz. E, veya temizle deyip bu iptal işi, iade işleminden vazgeçebiliriz. Tamam deyip iade işlemini bitirdim. Bu akşam raporlarda kasadan düşmüş olduğunu göreceğiz. Teşekkürler.